Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün 28 Haziran 2025. Allah'ın izniyle bugün kestane balı hasatımızı gerçekleştireceğiz. Bir yıl uzun süre çalıştık. Arılarımızı hazırladık kestane balımız için. İnşallah da nasibimizi alacağız arkadaşlar. Şimdi birlikte size kestane balının hasatını göstermek istiyorum. Yani bütün arıya yapmamız gereken her şeyi anlattık. Artık sona geldik. Bu sonu da size anlatmak istiyorum. Bize lazım olan şeyler körük, bir tane spatula, üstteki petek parçalarını alabilmek için <clears throat> el demiri, tornavida, artık neyle çalışıyorsanız, bir tane fırça, arının peteğin üstündeki arıları temizlemek için taşıma kabı kullanıyorum ben. İsteyen kovan kullanıyor, kat kullanıyor. Bu şekilde inşallah hasatımızı gerçekleştirecek arkadaşlar. Şimdi birlikte inşallah ilk kovanımızı açalım. Şöyle birlikte başlayalım arkadaşlar Allah'ın izniyle. Hadi bismillah diyelim. Şöyle bismillah diyelim. Sabahın ilk ışıklarıyla kovanımıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi görüntü güzel, sizin de gördüğünüz gibi. Burada benim ilk yapmam gereken aradaki ızgarayı almak. Şöyle eğer denk getirebilirsek, evet. Evet, balımızı aldık. Şöyle kenara koydum. Hemen ızgarayı alalım hızlıca. Arkadan yaklaş. Izgara burada. Şöyle ızgarayı alıyorum. Arkadaşlar bu 6 9 yapmışım. Hemen bu 9'u alıp bunu 10'a çıkaracağım. Şöyle silkeleyelim bunu. Durdur hemen orada. Hemen 10. çerçevemi aşağıya ilave ettim arkadaşlar. Tekrardan katımızı geldik, yerine koyduk. Şimdi spatula ile üstünü alıyorum. Orada hemen gelmeye başladı.
Şimdi hemen çerçeveleri almaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu en son verdiğim dengeleme için olandı. Buna dengelemeden sonra zaten pek bir bal akımı olmadı arkadaşlar burada. Sizin de bildiğiniz gibi. Bal akımı durdu orada. Nasibimiz bu kadar dedik. Şöyle bakın. Yarıya kadar sırrımız gerçekleşmiş. Hızlı bir şekilde hemen almamız lazım. Balda durduğu için arı artık yağmaya geliyor. Birazdan bana Kerem yardım edecek. Şimdi video için ben kendim yapıyorum hasatı. Evet, hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aynı şekilde hemen 5 dakikada işi bitirmemiz lazım bir kovanda. Zaman kaybetmeden. Bunları almamızın sebebi hem sağım yaparken engel olmamaları için hem de taşıma kabına koyuyoruz. Taşıma kabında yukarıdan kapağın baskı yapmasını engellemek için. Hemen ızgaramızı aynı şekilde. Bismillah. Bu bayağı ağır. Bu bayağı ağır.
Sıkışmış bu da. Bayağı sıkışmış. Hemen boş çerçevemizi koyalım. Normalde bunu daha erken de yapabiliriz ama ben hepsini bugün halletmek istedim. İşaretimizi koyduk. Bu bayağı bayağı ağır, bu bayağı ağır. Allah bismillah. Evet, yağmayı engellemek için dumanımızı yaptık. Şimdi hayırlısıyla çerçevemizi çektik. Evet. Gel böyle Kerem. Kovanın içini gölge yapma. Evet, çok güzel. Evet, aşağıdan da biraz yapıştırmışlar. Hepsini şöyle. Kapakları birazdan açacağım. Orada da çıkmasına yardımcı olacağım arıların. Evet. Biraz duman yapmamız lazım. Güzel kuvvetli kovanlarımızdan bir tanesi bu.
2025 yılı kestane balımız arkadaşlar şu anda dinlendirme kazanına koyuyoruz. Sağım bitti. Hasat da bitti tabii ki. Çok güzel. Tadı, lezzeti. Bir hafta boyunca, 5 gün ya da bir hafta boyunca dinlendirme kazanında balımız dinlenecek. Baldaki bütün partiküller, petek kırıntıları, arı ölüleri ne varsa hepsi dinlendirme kazanımızın üstüne çıkacak. Biz aşağıdan temiz balımızı alacağız inşallah. Balımız böyle. Herkese bereketli olsun. Hayırlı sezonlar diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2025 yılı kestane balı hasatımız, sağımımız bitmiştir bu an itibariyle. Arkadaşlar şimdi çerçeveleri getirdik. Çerçeveleri taşıma kaplarıyla getirdik. Bunları şimdi arıya tekrardan geri vereceğiz. Arı bunları, kalan petek kırıntılarını, ballarını hepsini sıyıracak inşallah. Zaten biz bütün bize düşen işleri yaptık. Biraz yorucu, yorucu geçti. 3 gün yani balı alırken, hasat ederken bunlar tabii tatlı yorgunluklar. Yapacak bir şey yok ama nasibimizi aldık Allah'ın izniyle. Tam bir yıl boyunca siz de kanalımı izliyorsanız yoğun bir şekilde arıyla ilgilendim. Gerekli olan her şeyi size anlattım. Ne yapılması gerekiyorsa her şeyi size anlattım. Benim gibi bu uygulamaları yerine getirenler de inşallah bu güzel sonuca ulaşmışlardır. Bu verimli sonucu inşallah herkes elde etmiştir. İnşallah herkes için bereketli olmuştur. Biz şu anda Kerem'le beraber, ondan da Allah razı olsun, geldi yardım etti. Hep yanımdaydı. Onunla beraber şimdi son çerçevelerimizi de arılara vereceğiz. Kestane balını bu an itibariyle kapatmış olacağız. Verimliydi, güzeldi. Şöyle size söyleyecek olursam da kovan başı yaklaşık 13 kilo civarı bir bal aldık. Allah bereket versin. İnşallah hayırlısıyla yeni sezona kadar da arılarımıza en iyi şekilde bakacağız. Bir dahaki seneye arılarımızı hazırlayacağız. Beni izliyorsanız kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Beğenilerinizi de bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.